Arkadaşlar bugün brastars oynayacağım. Yani brastars oynayacağım derken yani karakterlerin değişimini, dükkanda ne satılıyor falan arkadaşlar. Evet, şu an dükkan, dükkana hemen girelim bakalım. Evet, burada gördüğünüz gibi Bibi satılıyor ve Kore satılıyor. Burada da tabi gördüğünüz gibi burası yeni ay yılı kostümleri. Yeni ay yılı kostümleri. Çok güzel arkadaşlar ya. Ben şu Tara'nın kostümünü almak istiyordum. Burada satılıyor ama alamam. Para yatırmam. Yani yatıramıyorum. <laughs> Evet, şurada Jack'in ucuz ama almıyorum. Üç elması var. Burada yıldız dükkanı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada kat, katlayıcı biliyorsunuz. Mega kutu, büyük kutu. Buradan da para yatırmam. Bili biliyorsunuz arkadaşlar. Burada buradan e, ka kaç elması varsa istersen onu bunu böyle alırsın, neyse. Ben sadece e, büyük kutu oranına bakmak istiyorum arkadaşlar. Aksesuar sıfır, yıldız gücü sıfır, efsanevi iyi. Biraz gizemli de iyi. E, destansı çok iyi. Evet şu an. Evet. Arkadaşlar ben Colette'i denemek istiyorum. Pilot Colette'i hemen deneyeyim.
I'm gonna chase you! I'm gonna find you.
Evet deniyorum. Şöyle atışına bir bakayım. Heh. Ay internet gidiyor arkadaşlar bir de.
Don't run away!
Siz görüyor musunuz bilmiyorum, internet gitti. Of fena gitti. Tamam neyse. Çıkayım. Arkadaşlar çok güzel. Kostüm. Evet dükkanı açalım. Ha bir şey birbirinin ee, şeyini gösteremedim. Bakın değişti. Kahraman bir de değişti, bir de birbirinin kendisi değişti. <laughs> Neyse. Arkadaşlar ben kostümlerimi göstereceğim. Şimdi kostüm var. Bir tane kostüm yok. Boşuna göstermeyeyim. Ee, koltuğum var. Ee, bunun yok arkadaşlar. Jesim de yok. Burada var. Zaten dükkanı satılıyordum. Beleş. Denemek hayır. Ee, yok yani <laughs> kostümlerim. Tikim de yok. sekiz bitimim var. Biliyorsunuz. Herkes alabilir mi bilmiyorum da bence herkes alabilir. Bunu da öğreneceğim.
You totally deserve that.
Ayşe. Evet, Primo'nun yok. Darryl var. Brock'un yok. Rosa'nın yok. Rico'nun da yok. Daryl'ın da Penny var.
I'm detecting seismic
Ee, Carl'ın yok. Jack'in de yok. Nani'nin var. Neymiş? Yani Retro Nani. Arkadaşlar ben otuz iki elmas aldığım için üç elmasım kaldı. Kaç liraydı bu? yirmi dokuz. yirmi dokuz. yirmi dokuz. Ha, Edgar yok zaten. Onun kostüm verilmedi.
Ay. Mortis'in beleş vardı. Zaten kendisi verdi. Ee, hani kend, yani neyse. Mavi taraf. Bunu da yıldızlıklarını aldık. Ee, aldım. Amber'ın yok. Şey, şey hmm, Search'um var. Ee, ama o biraz deste ama almadım. So. Büyük kutudan ne çıktı arkadaşlar? Yani çok hatırlamıyorum ama neyse. Evet, Piper. Çıkmayan karakterler. Değişmemiş. Yani değişikliklerine bakıyorum. Pem'in şeyi değişti ya galiba. Yok burada değil de neredeydi o? Şuna. Yok bu değilmiş ya. Ne değişmişti Pem'in rozeti mi ne değişmişti? Bir şey değişmişti. Dur arkadaşlar ben denemeye gireceğim. Arkadaşlar bugün e, belki bir tane kare hesabına geçelim. Bir tane daha hesabım olduğu için arkadaşlar kimin şeyi değişmiş. Gördünüz. İşte onu bulamıyorum. Ben niye böyle şey varayım? Yeni aksesuar ne geliyormuş arkadaşlar? Evet, birbirine değişikliğini gösterdim.
Sweet nectar!
Bir değişmemiş. Bir de değişmemiş. Next değişmiş.
Free energy!
Ay.
Free energy!
Tamam. mister P değişmemiş. Sprout da değişmemiş. Byron değişmemiş. Spike e, değişmemiş.
Don't mess with my
Core da değişmemiş. Leon da değişmemiş. Sandy de değişmemiş. Gale de değişmemiş. Colette de değişmemiş. Lou da değişmemiş. Evet, yeni karakter. Hayırlı olsun. <laughs> Evet, Albay Ruffs. Heyecanlıydım arkadaşlar Albay Ruffs geldiği için. Ama deneyeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Bilmiyorum. Deneyeceğim. Atışlarına bakalım. Video çok uzattım.
Go, go, go!
İnternet çıkarsa çok güzel olacak. Atışını görüyorsunuz. Şuradan. Evet, şu, şunu alıyoruz. Galiba bundan bir tane alınıyor arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla çok şey yapmıyorum ama. Byron'un şey. Evet, şu an çıkıyorum.
Arkadaşlar filmde oynayabilir mi Albayrak? E, yorumlar açık olursa yazarsınız. Ben bence filmde oynuyor. Neyse. Arkadaşlar şu mega kutu var ya, şu ondaki mega kutudan hiçbir şey çıkmadı ya. Çok üzüldüm ya. Şu büyük kutudan çıkmadı. Bu büyük kutudan çıkmadı. Şu savaş kutusundan zaten hiç beklemiyorum. Şurada elmas var. Onu da alacağım bir gün. Ama nasıl yani otuza gidince tabi. Gördüğünüz gibi. Albayrak şey ve heh, en sonunda da e, Samuray Albay. Neyse. Sonra da gideyim. Tamam. Evet, etkinleştirebilirsin ama ben etkinleştirmiyorum arkadaşlar. Önceki sezon. Önceki sezonda arkadaşlar bilirsiniz. Lu sıkılıyordur. Lu nerede? Lu. Önceki sezona gideyim. Lu nerede bir bakayım. Heh, evet Lu. Ve kostüm. Şu anki sezondayız. Evet. Bu kadar arkadaşlar videom. Ee, arkadaşlar öbür, öbür videomda da ee, şey yapacağım. Hmm, Nisan Kaya hesabını geçeceğim. Ee, neyse arkadaşlar bu kadar da videom. Görüşürüz. Bay bay.